Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde size miras almayı anlatacağım. Şimdi miras alma dediğimde aklınıza hukuki işlemler gelmesin. Şöyle bir şey. Ee, bir class oluşturuyoruz. Sonra bu oluşturduğumuz class'tan, yani nesneden başka class'ları türetebiliyoruz. Ee, özellikleri aynı olan class'ları bu şekilde kullanabiliyoruz. Ee, mesela şöyle bir şey. Bir e, duvar diye ya da blok diye sınıf oluşturuyoruz. Ondan sonra e, kırmızı blok, mavi blok diye ayrı ayrı sınıflar oluşturabiliyoruz. Blok adlı sınıftan türeterek. E, gavurcası inheritance diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Hemen e, örneğimize başlayalım. Miras alma. Hemen projemize bir class ekleyelim. Buna tile diyelim. Ee, static content manager content diyelim. Tabii bunu public diyelim. Ondan sonra e, resmimiz olacak tabii ki. Protected diyelim. Texture. Ee, şimdi statik yapmamızın sebebi bu content'i e, statik tanımlanan nesneler her zaman e, ilk değerini hafızalarında tutarlar. Protected tanımlanan nesneler ise e, tile sınıfından türetilen, yani örnek olarak veriyorum, tile sınıfından türetilen nesne, e, nesnelerin sadece içinde görünen değişkenler, değişkenlerdir. E, zaten şimdi göreceksiniz. Onun içinde bir public rectangle diyelim.
Örneğimiz daha çok berraklaşacak şimdi. Sprite batch, sprite batch, sprite batch draw, texture rectangle, color nokta beyaz. Hemen e, miras almayı göstereyim. Şu şekilde yapıyorsunuz. Class ne diyelim buna? Tiles diyelim. İki nokta üst üste hangi sınıftan? Ee, şöyle diyelim. Döşeme, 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 tile diyelim. Şu şekilde yapıyorsunuz. Yani bu ne demek? Döşeme nesnesi tile nesnesinden türetilecek. Yani döşeme nesnesini kullandığınızda şuradaki özellikleri de kullanabileceksiniz. Hemen public döşeme diyelim. Bunun da yapıcı fonksiyonuna ne alalım? Bir i değişkeni alalım. İ değişkenin şimdi anlatacağım ne, ol, ne işimize yarayacağını. Ee, başka ne alalım? Bir de rectangle, new rectangle diye yazalım. Şimdi rectangle eşittir new rectangle dedik. Texture eşittir content load. Bu content nereden çıktı diye sorabilirsiniz. Tile sınıfındaki public static content'ten content'ten çıktı. Hemen tanımlayalım şu şekilde. Buraya diyoruz ki tile artı i. Ee, şöyle bir şey yapmış olsaydık. Hmm, rectangle R diyelim. Bu R'yi biz burada göremeyecektik. Bizim görebileceğimiz şeyler public ve protected'tir şu aşamada. Ee, şu anda sınıfımız tamam. Hemen e, şuradan liste kullanımını daha önce göstermiştim. Döşeme diyelim. Döşeme D eşittir new döşeme. List diyelim buna. Integer map eşittir new int map diyoruz. Ee, şimdi tile ikiler büyük blok oluyor. Ee, şöyle yapalım. Sıfırlara bir şey olmayacak zaten.
Hemen haritamızı oluşturalım. Bu haritayı da bir önceki derste anlatmıştım size. Ee, şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Niye bu kadar özene bezene yazıyorum bu kodları diye söyleyebilirsiniz. Ee, aslında haklısınız da. Şundan dolayı özene bezene yapıyorum. Ee, bazen program yazarken öyle bir noktaya geliyorsunuz ki yani en iyi bildiğiniz kodlarda bile bazen karışıklık yaşayabiliyorsunuz. Yani bu ne lan diye, ben ne yazmışım diye karışıklık yaşayabiliyorsunuz. Onun için e, programcının yapması gereken en önemli şeylerden biri yazdığı kodların e, gözü yoracak ya da başı ağrıtacak şekilde olmaması lazım. Düzenli bir şekilde yazarsanız daha verimli olur sizin için. Daha uzun süre projelere odaklanabilirsiniz. Hemen bir for döngüsüyle e, haritamızı oluşturalım. Int number diyelim. Map y virgül x, pardon, y virgül x olsun. Bunu aslında şu şekilde yaparsak sizin için daha güzel olur. Bunu zaten biliyor olmalısınız. Get length bir, get length sıfır. E, get length ne işe yarar? E, bu kaçıncı e, belirttiğiniz boyutun uzunluğunu verir. Yani iki boyutlu bir dizinin işte biz sıfır dedik diyelim. O boyutu bize verir. Yani bu ne demek oluyor? Satır ve sütun uzunluğu kadar dönecek. Bu da ne demek oluyor? yirmi beş kere dönecek demek. Hemen hmm, d liste ad diyelim. Şimdi bizden bir integer istiyor. Bu integer, pardon, if eğer number büyükse sıfırdan, yani ee, bir veya iki görürse ya da sıfırdan bir büyük sayı görürse döşeme adlı listemize ekleme yapacak.
D list add new döşeme dedik. Int i diyor. Buna number atacağız. Rectangle diyor. Onu da altmış dört çarpı x virgül altmış dört çarpı y virgül altmış dört virgül altmış dört yapacağız. Hemen draw metoduna geçelim. Sprite batch begin, sprite batch end, for each döşeme tile ya da tiles, hangisini yaparsanız d list diyoruz. Tiles draw sprite batch. Hemen ekleyelim resimlerimizi ve çalıştıralım. Hmm. Ne dedi? Nesne başvurusu bir nesnenin örneğine ayarlanmadı. Haklı söylüyor. Doğru söylüyor yani. Ben olsam ben de hata veririm arkadaş. Tile nokta content eşittir content. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, haritamızın şekli çıktı. Aynı e, dizide verdiğim gibi. E, tabii siz şimdi diyeceksiniz ki senin yapmış olduğun harita örneğiyle aynı. Biz bundan ne anladık diyeceksiniz. Ee, bazı oyunlarda, yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu görmüş olduğunuz mesela haritada ee, atıyorum kırılabilen bloklar olabilir. Ya da ee, altınlar olabilir. Mesela altın koyarsınız, üstüne geldim mi altını toplar. Bu da yine aynı haritayla alakalı oluyor. O şekil şeyler yapabilirsiniz. Yani miras almanın mantığı aynı özellikle olan nesnelerin tek bir sınıf altında birleşmesi. Yani kısa yolu bu. Ee, statik söylemiştim zaten. Protected'ı da anlattım. Protected sadece sınıf içi ve türetilen sınıflar tarafından kullanılan değişkenlerdir ya da e, nesnelerdir. Public bütün nesneler, e, tanımlanan nesnenin içindeki değişkenlere ya da e, nesnelere ulaşmamızı sağlar. Yani biz kalkıp Şunu yaptığımız zaman sadece rectangle'a ulaşabiliyor. Onun nedeni de public'tir. Bunu eğer protected yaparsak sadece bu sınıf ulaşabilir bu bilgiye. Zaten bastığımızda da rectangle kayboldu ortadan. Evet arkadaşlar, ee, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.